Bir ev düşünün ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ile 28 yıl müşerref olsun. İki cihan peygamberi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin evlatları yeryüzünü bu evde şereflendirsin. Bahsettiğimiz ev Resul-i Ekrem Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek zevceleri Hazreti Hatice-i Kübra validemizin hane-i saadetinden başkası değil. Asırlar boyu Müslümanların ziyaretgahı olan müstesna eve hürmet ve tazim kusur edilmemiş ta ki Osmanlı bölgeden ayrılıncaya kadar. Harem-i Şerif'in genişletme çalışmaları esnasında üzeri kumla kapatılmış ve şu anki gördüğümüz alan Peygamber Efendimizin Hazreti Hatice validemiz ile 25 yıl, kendilerinin 28 yıl ikame ettiği hane-i saadettir. Yeryüzünün en hayırlı kadınlarından biriydi o. İslam'ın ilki ve öncüsü olmuştu. Ne güzel tevafuktur ki taşıdığı isim erken doğan, ilkçi, erkenci manalarına geliyordu. Peygamber Efendimizin 25 yıllık hayat arkadaşı olan Hazreti Hatice validemiz Ehli Beyt'in de annesiydi. Fahri Kainat Efendimizin cennet kokulu 6 evladının annesi, kıyamete kadar gelecek seyyid ve şeriflerin de anneannesi olmuştu. Hatice validemiz mübarek hayatından ziyade onun Mekke-i Mükerreme'deki nurlu evinden bahsedelim. Bu öyle bir evdi ki iki cihan güneşi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem burada 28 sene hayat sürmüş, nesli pak-ı Muhammedi burada neşet etmiş, Risaletin ilk yıllarında o tarifi imkansız zorluklar burada Hazreti Hatice-i Kübra validemiz ile paylaşmıştı. Cebrail Aleyhisselam'ın defaatle Peygamber Efendimiz'i bu evde ziyaret ederek ilk vahiyleri burada tebliğ ettiği buyurulmuştur. Hira Nur Dağı'nda nübüvvetin kendisine verildiği o büyük günde Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem heyecanla koşarak bu evin kapısını çalmış, içeri girer girmez Hatice-i Kübra validemize üzerimi örtünüz, bana soğuk sular serpiniz demişti. Cebrail Aleyhisselam işte o gün ikinci defa gelmiş, Müddessir suresinden ayetler indirerek ey örtüsüne bürünen Habibim kalk ve insanları ikaz et emrini yine burada vermişti. Ve saadet ikliminden daha nice hatıralar. Mekke-i Mükerreme. Peygamber Efendimizin Hatice-i Kübra validemiz ile yaşamış olduğu evin alanı.